Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tavuk tantuni tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay. Sizler de evinizde pratik bir şekilde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Lezzeti ise kesinlikle dışarıda satılanları aratmıyor. Hatta daha lezzetli oldu diyebilirim. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için bir adet büyük tavuk göğüs eti kullanıyorum. İlk olarak tavuk göğsünü ortadan ikiye bölüyorum. Ardından jülyen ve son olarak küp küp olacak şekilde doğruyorum. Tantuninin en büyük özelliği etinin çok küçük doğranmış olması gerekiyor. Bu nedenle sizler de elinizden geldiğince etleri küçük küçük doğramaya çalışın. Eğer vermiş olduğum ölçü sizlere az gelirse kişi sayısına göre 2 adet veya daha fazla sayıda tavuk göğüs eti kullanabilirsiniz. Ben etlerimi bu şekilde küçük küçük doğradıktan sonra artık pişirmeye başlıyorum. Tantunim için yanmaz yapışmaz bir tava kullanıyorum. Tavamı önceden ocağıma alıp ısıtmıştım. Isınan tavanın içerisine etlerimi aldım ve karıştırıyorum. Etler pişerken ara ara bu şekilde karıştırırsanız etlerin hepsi eşit şekilde pişecektir. Şimdi üzerini bir kapakla kapatarak tavukların suyunu salmasını bekliyorum. Tavuklar suyunu saldıktan sonra üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Suyu ekledikten sonra tekrar karıştırıp kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine tuzunu ilave ediyorum. Eğer tuzu bu şekilde önceden ilave ederseniz tavuklarınız piştiğinde daha lezzetli olacaktır. Tuzu ekledikten sonra tekrar karıştırıp kapağını kapatıyorum ve orta ateşte tamamen suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Ben de o arada sebzelerimi doğruyorum. Sebzelerimi önceden yıkayıp suyunu süzdürmüştüm. Şimdi ilk olarak soğanları ince ince doğruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Soğanlarımı doğradıktan sonra hemen servis tabağının içerisine alıyorum ve domateslerimi küp küp doğruyorum.
Domateslerin hepsini doğradıktan sonra servis tabağına alıyorum. Ardından maydanozlarımı doğruyorum. Maydanozları da olabildiğince küçük küçük doğruyorum. Maydanozları bu şekilde ince ince kıydıktan sonra servis tabağının içerisine alıyorum. Ardından doğramış olduğum soğanların üzerine bolca sumak ekliyorum ve limon sıkıyorum. Soğanlar bu şekilde çok lezzetli oluyor. Dilediğiniz yemeğin yanında bu soğanları bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Son olarak elimle güzelce karıştırıyorum. Artık sebzelerim servise hazır. Bu arada tavuk etleri de iyice suyunu çekip piştiler. Daha iyi sunum yapabilmek için etleri sacın üzerine alacağım. Hemen etleri sacın üzerine aldım ve içerisine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Yağla birlikte 1-2 dakika boyunca kavuruyorum. Eğer elinizde böyle bir sacınız yoksa bu işlemi yanmaz yapışmaz büyük bir tavada yapabilirsiniz. Şimdi etlerin üzerine bir yemek kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim ve baharatların lezzetinin ete geçmesi için güzelce karıştırıp 1-2 dakika boyunca da bu şekilde pişiriyorum. Sizler baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Etleri baharatlarla birlikte pişirdikten sonra son olarak üzerine yarım çay bardağı kaynar suyu ekliyorum. Eğer elinizde tavuk suyu varsa tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Kaynar suyu ekledikten sonra 1-2 dakika daha pişiriyorum. Artık tantunimiz servise hazır olacak. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemediğiniz tarifler arasına girecektir.
Tantunimiz piştikten sonra lavaşları bu şekilde üzerine bandırıyorum. Eğer suyuna lavaşları bandırırsanız tantuniniz daha lezzetli olacaktır. Bu arada bu lavaşları ben dün hazırlamıştım. Tarifini de yayınladım. Yine tarifini videonun altındaki açıklama kısmına bırakırım. İzlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Artık tantunimi ocaktan aldım ve servise hazırlıyorum. Üzerine bu şekilde lavaşları bandırıyorum. Lavaşları bolca suyuna bandırdıktan sonra tavuk etlerini de ekmeğin üzerine alıyorum. Daha sonra yanına hazırlamış olduğum soğanları koyuyorum. Daha sonra domatesleri ve son olarak maydanozları koyup ekmeğimi dürüm yapıyorum. Eğer sizler lavaşı evde hazırlamak istemezseniz hazır lavaşta kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz somun ekmeği ile de bu tantuniyi servis edebilirsiniz. Dürüm yaptıktan sonra hemen bıçakla bölerek sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Ben bir tane daha dürüm hazırlarken burada sizlere veda etmek istiyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.